Saat 7.30'da hareket eden bir otobüs 3 saat sonra mola verecektir. Mola saati kaçtır? 7.30'da hareket ettiyse 1 saat sonra 8.30, 2 saat sonra 9.30, 3 saat sonra mola verdiğinde saat 10.30 yani 10.30'tur. 14.30'da kalkan bir otobüs 4 saat sonra gideceği yere varacak. Saat kaçta varır? 14.30'da kalktıysa 1 saat sonra 15.30, 2 saat sonra 16.30, 3 saat sonra 17.30, 4 saat sonra 16.30 yani saat 6.30'da varır. Yandaki saatten 2 saat sonraki saat aşağıdakilerden hangisidir? Görselde verilen saat 15'tir, yani 3'tür. 15'ten 1 saat sonra 16, 2 saat sonra 17, öğleden sonra 5'tir.
Çarşamba gününden 3 gün sonra gelen gün hangisidir? Çarşamba gününden sonra Perşembe, Cuma ve 3. gün Cumartesidir. 3 saat içinde kaç tane yarım saat vardır? 1 saat içinde 2 tane yarım saat vardır. 3 saat içinde 3 çarpı 2, 6 tane yarım saat vardır. Gece saat 11'i gösteren dijital saat aşağıdakilerden hangisidir? 11'e 12'yi eklediğimizde gece 11'deki dijital saat 23.00'dır.
2 hafta 3 günden kaç gün fazladır? 1 hafta 7 gündür. 2 hafta 7, 7 daha 14 gündür. 14 gün 3 günden aradaki farkı alıyoruz. 11 gün fazladır. Ablam saat 9.30'da evden çıktı. 5 saat sonra eve geldi. Ablam saat kaçta eve döndü? 9.30'un üzerine 5 saat ekleyelim. 10.30, 11.30, 12.30, 13.30, 14.30. 9.30'da evden çıktı, 14.30'da eve dönmüştür. Veya dakikaları ve saatleri alt alta yazıp toplayalım. 9, 5 daha 14, 30 dakikayı da eklediğimizde 14.30'da yani saat 2.30'da ablam eve dönmüştür. Saat 16.30'da yatıp 6 saat uyuyacağım. Saat kaçta uyanırım? 16.30'un üzerine 6 saat ekleyelim. 17.30, 18.30, 19.30, 20.30, 21.30, 22.30 veya saatlerle dakikaları alt alta yazıp toplayalım. 16, 6 daha 22, 30 dakikada var. 22.30'da uyanırım. 22.30'da saat 10.30'a denk gelir.
Şu anda saat 10.30 ise 5,5 saat sonra saat kaç olacaktır? 10.30'un üzerine önce yarım saat ekleyelim. 10.30, yarım saat daha, 30 dakika daha, saat 11. Şimdi 11'in üzerine 5 saati de ekleyelim. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Saat 16'dır. Şimdi saatlerle dakikaları alt alta yazıp toplayalım. Saatleri topladık. 10, 5 daha 15. Dakikaları topladık. 30 dakika, 30 dakika daha 60 dakika. 15, 60 olamayacağı için 60 dakikayı saate ekleyelim. 15, 60, 16'ya denk gelir. Cevap C seçeneği.